Ekber Onuk ile tanışmamızın tesadüf olmadığına inanıyorum. Kendisiyle yakınlaşmamız benim doğum tarihimi sormasıyla başlamıştı. dokuz Ocak dediğimde iki damla gözyaşı süzülmüştü ve sonrasında gurur ve hüzünle oğlu Kaan'ın hikayesini anlatmıştı bana. Anlattıklarından çok etkilenmiştim. Kaan'ı hiç tanımamama rağmen sanki tanıyor gibiydim. Kaan'ın hayallerini babası gerçekleştirmişti. Ya biz, hayatta olan bizler, her geçen gün hayallerimizi bir sonraki güne ertelerken kim bilir kaç fırsat kaçırıyoruz. Ben bir tanesini yakaladığım için mutluyum. Yarının olmasını beklemeden. Birlikteyiz Kaan'la. İkimiz de hayallerimizin peşinde.
Kaan sınıfı hücum botlarının hikayesi bin dokuz yüz seksen beş yılında uçak mühendisi olan Ekber Onuk'un ortağı Şakir Yılmaz Türk'le birlikte tekne imali işine girmeleriyle başladı. Uçak ve otomobildeki merak ve tecrübeleri bunu yapabileceklerine dair inançlarını pekiştirdi. bin dokuz yüz seksen yedi yılının sonuna doğru on dört metrelik Yontek kırk beş isimli tekne ortaya çıktı. Sonuç çok iyiydi. Ama bundan da öte önemli bir tecrübeye sahip olmuşlardı. Uygun yöntemle yeni bir alanda bile olsa doğru danışmanları bulup hedefleri iyi tarif ederek onlardan yararlanıp sonuca ulaşabildiklerini gördüler. Artık bunu diğer projelerde de tekrarlayabileceklerine emindiler. bin dokuz yüz doksan yılında bir dostları yurt dışından satın almayı düşündüğü otuz metrelik tekne konusunda kendilerine danıştığında bu tekneyi size biz yapalım dediler. Teklifleri kabul edildi ve projeye başladılar. Teknenin tasarım aşamasında dünyanın çeşitli yerlerinden çeşitli uzmanlarla çalışıldı. Ekber Onuk bu çalışmalara oğlu Kaan'ı da dahil etti. O dönemde Kaan on altı yaşındaydı. Teknenin dış tasarım aşamasında Nissan firması tarafından sunulan alternatifler arasından Kaan'ın seçtiği tasarım üzerinde çalışıldı. Çalışmalar sonunda Yontek yüz beş isimli tekne ortaya çıktı. Yontek yüz beş, o güne kadar yapılmış hiçbir teknenin hiçbir ayrıntısı, hiçbir ölçüde kopya edilmemiş tek mega yattı. Yontek yüz beş, bin dokuz yüz doksan iki yılında I D S I, Amerika Endüstri Tasarımcılar Birliği tarafından düzenlenen Endüstriyel Tasarım Mükemmelliği Ödülü'nde bronz madalyanın sahibi oldu.
Yontek yüz beş yapılırken tersanede Kaan ve arkadaşları sık sık tersaneye gidip gelmeye başladılar. Önce kendi oyuncaklarıyla ilgili bir şey yaparken bu çocuklar artık bizim işlerimize de biraz biraz karışmaya başladılar. Günün birinde Kaan, Amerikalıların yaptığı bir askeri amaçlı teknenin fotoğrafıyla bana geldi. Dedi ki bu teknede ciddi bir düşünce yanlışı var. Makinalı tüfeğin buraya konulmaması lazım. Teknenin önünde duruyordu. Bütün savaş gemilerinde önde bir top vardır. Ee, bu Barbarian kırkta e, da top yine öndeydi. Bu prensip olarak yanlış. Teknenin en çok sallanan yeri burası. Bunun ağırlık merkezine konması lazım dedi. Sizin, senin bana öğrettiğin gibi. Ben de nasıl bir şey diye düşündüm. O zaman Erdoğan Ertekin var. Kaybettiğimiz çok değerli bir tasarımcı. Ben de Erdoğan Bey'i alıp bir takım konseptler üzerine çalışmak istiyorum.
Bu tarz bir çalışma ciddi para ve kaynak kullanımı gerektiriyordu. Ekber Onuk, oğlunun düşüncelerinden etkilenmiş ve bu çalışmanın yapılması için gerekli müsaadeyi vermişti. Çizimlerden sonra bir maket yapılmış, maket çok hoşlarına gidince konu üzerinde daha ciddi çalışma kararı alınmıştı. Uçak mühendisliği öğrencileri Kaan, Ufuk ve Ulaş, Erdoğan Ertekin'le tekne üzerinde çalıştılar ve bir isimle ortaya çıktılar. M R T P on beş. Çok amaçlı taktik platform. Bunu daha sonra bir tekne ailesi olarak geliştirmeye karar verdiler. M R T P on beşin üzerine yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz ve otuz sekizler çizildi. Tamamen köşeli güverte ve üst binaya sahip, radara yakalanmayan M R T P ailesi bu şekilde ortaya çıktı. Kaan, eskizlerin yanına şu notları düşmüştü. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle Dünya Deniz Kuvvetleri yeniden yapılandırılacak. Kıyı koruma önem kazanacak. Kıyıları uyuşturucu kaçakçılarına, kanunsuz giriş çıkış yapanlara, korsanlara karşı korumak için küçük ve hızlı teknelere ihtiyaç duyulacak.
Evet, bin dokuz yüz doksan beş senesinin sonbaharında Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan bizi aradılar. Daha evvel biz onlara Kaan'ın yaptığı maketle bir M R T P on beş vermiştik. Teknenin özelliklerini e, ve görev profilinin ne olacağını anlatmıştık. Bu maket hala Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda duruyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı da İçişleri Bakanı'na bir bütçe e, Tahsisi için yapacakları bir takdimde temel olabilecek bazı e, malzemeleri hazırlamamızı istediler. Vakit çok kısaydı. Sadece iki gün. E, bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey yoktu. Fotoğrafları develope edip şu andaki bilgisayar ortamlarında çalışmamız mümkün değildi. Bunun üzerine e, Kaan, Ufuk ve Ulaş oturdular. Bir gecede şurada gördüğün resmi hazırladılar. Ertesi gün resmin diyalarını çektiler. Bir gün sonra da A P S ile Ankara'ya gönderdiler. Teknenin teknik özellikleriyle. Sahil Güvenlik Komutanlığı bu bilgilere dayanarak İçişleri Bakanlığı'na çok başarılı bir takdimde bulunmuş. Ve İçişleri Bakanlığı da kendilerine bir bütçe ayırarak ani müdahale botu projesinin hayata geçmesini sağlamış. bin dokuz yüz doksan beş senesi sonunda bizim çok fazla haberimiz olmadan işler bu şekilde yürümekteydi. Bundan sonra doksan altı senesinin ocağında kaza oldu.
Haberi verdiler. Ee, ben annemin çığlığını duydum. Ben kendim dizlerimin bağı çözüldü. Ee, felaket bir geceydi. Ee, gerçekten yani hiç kimsenin yaşamasını istemem.
Ee, ben çok korkardım Kaan yarışlara gittiği zaman. Daha doğrusu hep beraber giderdik çünkü beni hiç bırakmazdı. Ben istemezdim gitmek. Ee, korkardım. Ee, onun için anne korkma bu yarışlardan. Bizim için her şey yapılmış. Arabaların içinde rol barlar var. Ee, üzerimizde yanmaz tulumlar, kafamızda kasklar var. Bize hiçbir şey olmaz. En fazla bir kolumuz, bacağımız kırılır ama sen esas şehir trafiğinden kork demişti bana. Ve şehir trafiğinde oldu.
Tabii her şey durdu, her şey yavaşladı. Bazen insan önce hırsla bir miktar çalışmaya devam ettik. Sonra hiçbir şey devam etmemenin daha iyi olabileceğini düşündük. Ve böylece kararsız her şeyi durdurduğumuz bir dönem geldi. Ama Nisan ayı civarında Savunma Sanayi Müsteşarlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın isteği doğrultusunda bizim M R T P on beşin özelliklerine çok benzeyen bir bot alımı için, ani müdahale botu alımı için ihaleye çıkma kararını verdi.
Ben bunu okudum. İnsana çok e, acı bir düşünce veriyor bu yani. Hazırladığınız bir şey ama artık bunu yapmak istemiyorum diye düşünüyorsun. O zaman bir süre geçti. Bir gün e, Şakir Yılmaz Türk beni çağırdı. Dedi ihaleyi çıkarmışsınız. Evet dedim. Ama bir faydası yok. <clears throat> Şakir'le benim çok eski bir dostluğum var. Bana dedi ki bunu yapmaya hiçbir şekilde hakkın yok. <clears throat> Bu Kaan'ın botu. Bunun için e, uzun süredir çalışıyorsunuz. Benim e, bundan herhangi bir maddi beklentim yok. Ama gel ve Kaan'ın teknesini yap.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak için yurt içinden tedarik çalışmalarını yürütmek üzere Savunma Sanayi Müsteşarlığı bin dokuz yüz doksan altı Nisan'ında altı adet ani müdahale botu alımı için ihale açtı. Bu kapsamda işin teknik ve ekonomik boyutunu değerlendirecek proje grupları oluşturuldu. İhaleye katılan firmaların hepsinin yabancı ortakları vardı. Tek Türk tasarımı Yonca Teknik tarafından sunulan M R T P on beş konseptiydi.
Aslında projenin birçok riski vardı. Ama bizim için inandırıcı olan Ekber Bey'di. Yani onu vurgulamak lazım. Ee, Ekber Bey oğlu yaşadıkları veya oğlunun anısına böyle bir şeyi yapma isteği, azmi. Yoksa e, dışarıdan bakıldığında yani aslında belki de bizim yaklaşımımız olmaması, olmaması gereken bir duygusallıkta gelişti.
Bize geldiler ve bunun bütün çizim, dizaynı da kendilerine ait olmak üzere böyle bir tekneyi yapıp çok kısa bir sürede, yani iki senelik, iki seneden daha az bir zamanda Sahil Güvenlik Komutanlığımıza teslim edeceklerini bildirdiler. İlk başta tereddüt duymadık değil. elli yedi knot sürat yapacak, her türlü evsafı haiz böyle bir bot, daha böyle bir tersanede acaba yapılabilir miydi? Gerek sahil komutanlığımız, gerekse savunma sanayi mensupları, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız hem fikir olarak bu botların bu tersanede yapılabileceğine inandık ve projeyi başlattık.
bin dokuz yüz doksan yedi Mayıs'ında altı adet ani müdahale botu alımı için kontrat imzalandı. Sıra botun üretim aşamasını gerçekleştirecek ekibin oluşturulmasına gelmişti.
Ekibi toplamak hem keyifli hem üzücü bir nokta. Çünkü e, Kaan'ın arkadaşlarını tek tek bu projenin içerisine sokmak, onlara görevler vermek, onlardan başarılı bu işi başarmalarını sağlamak çok önemli bir aşamaydı.
Ama yaptığımız her aşı tuttu gördüğüm kadarıyla. Attığımız her adım doğru bir yere geldi. Önce Armağan'ı aldık, <clears throat> stratejik planlamanın başına koyduk. Bu göreve geldiğinde sadece ve sadece yirmi üç yaşındaydı. Ama kendisine dedim, buradan bu işi başarmadan çıkmak yok.
Biz Kaan'la bin dokuz yüz seksen beş senesinde tanıştık Science F'e başladığımızda. Ee, ondan sonraki geçen yaklaşık bir iki sene boyunca sadece bütün merakımız olan teknelerden hep bahsettik. Ve hep hedefimiz olan yaz tatillerinde liseden sonra Ekber amcayla beraber çalışma konusu hep gündemdeydi.
Kaan'ın diğer proje arkadaşları Demir ve Melih de ekibe katıldılar ve kilit görevlere yerleştirildiler. Böylece yaşları yirmi üç yirmi dört olan bir ekiple çılgın projeye soyunuldu.
Buraya ilk geldiğim zaman zaten e, botla ilgili bir şey var. E, tüm yetki sende, sadece bir sistemiyle ilgili. E, tüm yetki sende, buradan başlıyorsun. Daha işin e, alfabesini bilmeden e, direkt bir e, yetki vererek zaten işe başlattı bizi. Dolayısıyla bu da bize e, direkt sırtımıza vurulan güzel bir kamçı e, olduğunu ben tahmin ediyorum. Burada daha çok e, takım ruhunu e, hissedebilmeyi bize öğretti. E, takım ruhunun burada tabii odak noktası yine e, her zaman olduğu gibi Kaan.
Ekber Onuk'un yetmiş dört takımı diye adlandırdığı Kaan'ın proje arkadaşlarından oluşan ekiple üretime geçildi. Kompozit malzemelerden oluşan dış yapı inşa edildikten sonra iç konstrüksiyon aşamasına geçildi ve çeşitli testlerden sonra tekne üretimi tamamlandı.
İnsanların dünyanın en iyisi Türkiye'de mi yapılacak gibi alaylı bir sorusunun karşılığını biz çok daha gururlu bir şekilde vermek istiyorduk. Ee, ve bunun için de M R T P on beşlerin ilk botunun ilk seyrinde kadar bekledik. Ne zaman ki bot bütün taahhütlerimizi yerine getirecek hıza ve manevra özelliklerine sahip olduğunu ispatlamıştı. İşte o zaman görmeliydiniz Ekber amcayla bizim nasıl birbirimize sarıldığımızı.
doksan sekiz senesinin Haziran ayında ilk M R T P on beş denize indi. Çok başarılı bir tekneydi. Hedeflenen elli dört knot'un ötesinde bir sürat sağladı. Şu anda duvarda asılı bulunan ilk M R T P on beş resminin yanında Rüya Takımı Dream Team diye bir bölüm var. Orada bu işe katılan herkesin el yazısıyla imzaları var.
Yonca Tek Tersanesi iki seneden daha kısa bir sürede altı botu teslim etti, bitirdi ve ilk deneme sürüşüne de bizleri davet ettiler. İlk tekneye bindiğimde tabii çok heyecanlıydım. Her ne kadar tekneyi onlar yaptılar ama bütün mesuliyet bize aitti. Çünkü Sahil Güvenlik Komutanlığı'na karşı mesul olan otorite bizdik. Son derece heyecanlıydım ve ürküyordum da. Yanımızda Sayın Bakanımız var, Deniz Kuvvetleri Komutanımız var, Sahil Güvenlik Komutanımız var, ilgili subaylar var, benim mesai arkadaşlarım var. Tuzla Tersanesi'nden açıldıktan sonra bu endişe yerini korkuya terk etti. Bot o kadar süratli gidiyordu ki güvertede duramıyorduk. Hatta Sayın Bakanımız gitti en arkaya, ceketini de çıkardı. En arkaya oturdu. Ben burada gideceğim dedi. Fakat botun sürati, arkadan çıkardığı dalga, rüzgarın etkisi beş on dakika sonra orada duramayacağımızı anladık ve içeriye, aşağıda kamera vardır, oraya indik. Ve ben çok mutluydum. En mutlu olduğum anda G P S'te, yani kilometre saati diyebiliriz sivil şeye, elli beş notu gözlerimle gördüm. Onu gördüğüm zaman artık içimde ne bir endişe, ne bir ukde, ne bir korku, hiçbir şey kalmadı. Ve kamerada bir kahve istedim. Keyifle de sigaramı tüttürdüm.
Bu arada Sahil Güvenlik Komutanlığı büyük tekneler için ihale açtı. yirmi dokuz metrelik doksan tonluk M R T P yirmi dokuz bu iş için tasarlanmış bir tekneydi ve yine ihaleye katılan tek Türk tasarımı projeydi. Dünyanın önde gelen tersanelerine karşı ihale kazanıldı. Kasım doksan sekizde sözleşme imzalandı, iki sene içinde ilk M R T P yirmi dokuz tamamlandı. Temmuz iki bin üç itibariyle on sekiz adet M R T P on beş ve altı adet M R T P yirmi dokuz Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesinde olup Hopa Arhavi'den İskenderun'a kadar olan karasularda görev yapmaktadır.
Sahil Güvenlik Komutanlığı bu konuda hiç unutmayacağımız bir jest yaptı ve iki bin yılının sonlarına doğru her iki bota da on beş metrelere Kaan on beş sınıfı, yirmi dokuz metrelere de Kaan yirmi dokuz sınıfı adını verdi. <clears throat> Herhalde bu, e, bu projenin e, ulaşması gereken en son noktaydı.
E, tabii her baba gibi e, Sayın Onuk da e, üzüntüsünü e, her vesile dile getiriyordu. Ancak e, sadece üzüntüyle kalmadı. E, dinamik bir düşünce yapısıyla e, oğlunun e, bu arzusunu ondan sonra yerine getirdi. E, bu arada tabii biz kendisine yapabileceğimiz bir şey olmalıydı. E, o zaman ben sahil güvenlik komutanıydım. E, ve kendisiyle e, bir görüşmemizde biz e, bu botlara niçin e, Kaan sınıf botlar demeyelim dedim. Kendisi bundan çok mutlu olmuştu. O günkü yüz ifadesini hala hatırlıyorum.
Bütün bu projelerin hayata geçmesindeki temel en büyük sebep bizim aramızdaki vazgeçilmez tutkuydu. Benim hala bunları anlatırken tüylerim diken diken olur. Bu projelere Kaan isminin verilmesinden sonra ve telsiz kodlarının Kaan bir, Kaan iki, Kaan üç diye adlandırılmasından sonra ve benim bir yılbaşı gecesi bunu Kaan'ın annesine, ki ben de anne derim kendisine, e, anneme anlatışım ve bir bot komutanının ağzından bunları duyuşumuzdaki mutluluğumuzu herhalde tasvir etmek çok zordur.
Ekber Bey şu anda e, Kaan'ı kaybetmiş ama Kaanlar bütün denizlerde şu an. Ve Kaan yani her yerde yaşıyor. İnsanlar yaptıklarından bahsedildikçe yaşar diye bir şey vardır orada. Yani bir baba olarak acısı büyük. Bir oğlunu kaybetmenin. Ama acısının büyüklüğü kadar da hayata geçenlerle sevinci de büyük.
Ekber Bey'i hayata bağlayan unsur rahmetli oğlunun projelerini gerçekleştirmek. Ve Ekber Bey'in o botun elli beş knot sürat yaptığı andaki gözleri yaşarmış haldeki yüzünde hiç unutamam. Oğlumun ruhu şad oldu fazlasıyla. Bu onun en büyük projesiydi, en büyük emeliydi.
Keşke Kaan da olsaydı da bunları beraber yapabilseydik. Yani zaman içinde doksan altı yılından bu yana Kaan'la ilgili kötü anıların, pürüzlerin çoğu gitti. Yani hep iyi anılar kalmaya başladı kendisiyle ilgili de yandan da insan gene de sitem etmeyi bırakamıyor. Keşke olsaydı diye.
Bizim e, Demir'in doksan yedi senesinde bana <clears throat> yazdığı mektuptaki gibi e, her ölümlü adı, anısı <clears throat> son kez anılıncaya kadar yaşar. Galiba biz <clears throat> Kaan'a oldukça uzun bir ömür biçtik.
Kaan Onuk bugün özgürlüğün coşkusunu denizlerde yaşıyor. Sonsuza ulaşan hayalleri dalgalarla bütünleşmiş. Tutkuyu, zamanı, sonsuzluğu ve sonu bilen ama yine de ayakta durmanın gereğini yaşayan, akıntıya karşı yüzen bir sazan gibi. Biliyoruz ki her ölümlü, adı, anısı, eseri son kez anılıncaya kadar yaşar.